Siz ne diyorsunuz başkanım?
Sayenizde şu anda e, yüz günü geçtik.
Tabii önce Allah'ın takdiri, Allah böyle takdir etmiş ki yaşamaya devam ediyor başkanımız. Ağustos'un ortalarına doğru durumu kötüleştiği için takip edildi hastanede, üniversitemize sevki yapıldı. Geldiği zaman bir hayli ciddiydi durumu. Biz bu zaman zarfında aldıktan sonra, hastamızı devraldıktan sonra bazı zorlu şeylerle karşılaştık elbette. Çünkü başkanın bazı kronik hastalıkları da var. Bunlar da işi zorlaştırıyor. Yapay akciğerle başladık işe. Ondan sonraki süreçte tabii çok yakın takiple toparlamayı başardık ama büyük bir emek var elbette. Dediğim gibi önce Allah'ın takdiri, ondan sonra insanların da emeğini tabii e, göz ardı etmemek lazım. Çok büyük bir emek var. Bir takım emeği var. Yoğun bakım hocamız Murat Yılmaz'la başkanlığında yine e, başhekimimiz, rektör yardımcılarımız, bu zaman zarfında Sağlık Bakanımız, e, Cumhurbaşkanımız sürekli aradılar. Bakanlarımız, Dışişleri Bakan, parti liderlerimiz sürekli aradılar. Onlar desteklerini esirgemediler. E tabii bunlar da bizi daha güçlü hissetmemizi sağladı elbette. E, büyük bir emek var ama her hastada olduğu gibi. Ancak Covid zaten zor bir hastalık. Akciğerleri harap ediyor kesinlikle ama şu an için o siz de gördünüz zaten. E, herhangi bir sıkıntısı yok. En kısa zamanda e, evine gitmeyi planlıyor. Aslında bizim için çok büyük bir sıkıntı değil evine gitmesi ama kendini daha güvende hissetmek istiyor başkan. E, Daha iyi hissettiği zaman da, ki bu bir iki gün içinde muhtemelen evine yerleşecek. Fizik tedavi süreci devam ediyor sabah akşam. Yine evinde de devam edecek. Ama zaten siz de gördünüz, oturuyor, yemek, yemeğini yiyor, çok güzel bir şekilde konuşuyor. Daha da güçlenmesi için buna devam edilecek ama çok büyük bir problem olacağını düşünmüyorum.
Valla ilk e, şunu şunu sordu diyemeyeceğim ama şunu söyleyebilirim. E, boğazındaki trakeostomi dediğimiz o kanülü ilk kapatıp sesini ilk duyduğumuzda söylediği şey şuydu. Çok teşekkürler, sizi seviyorum.
Duygulandım orada.
Evet, tabii, tabii yani emeğinizin karşılığını almak çok güzel.
Dedi. Siz de duygulandınız herhalde orada.
Tabii yani e, bu- bunu duymak çok güzel bir şey tabii, kesinlikle.
Bir sevinç gözyaşı mı oldu orada?
Yani hastanızdan e, size bu teşekkürü duymak çok güzel bir şey.
Yaşadığını görmek, nefes alabildiğini görmek.
Evet, evet, tabii. Kendisi yemeye başladığı dönemde, e, bizim ona yedirmeye başladığımız dönemde, ağızdan ara, alabildiği dönemde biz ona hep e, soruyorduk.
İstedim.
Tarhana çorbası mı, mercimek çorbası mı, işte e, <laughs> ezogelin mi, neyi istersiniz? İşte döner mi istersiniz, köfte mi istersiniz? Bunları hep sayıyorduk tabii. Evet, yani bu ilk süreçte gazetelerde manşet oldu. Ee, biz daha Muhittin Bey'i yedirdiğimizin ertesi günü gazetelerde köfte yediği ve tarhana çorbası içtiği haberi çıktı.